Ankara, Kırıkkale, Çorum, Samsun hızlı tren hattının yüz yirmi kilometrelik Kırıkkale, Delice, Çorum etabının temel atma töreni vesilesiyle sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bugün sadece bir demiryolu hattının temelini atmıyoruz. Medeniyetlerin kucaklaştığı, ticaretin hızlandığı bir geleceğin kapılarını da aynı zamanda hep beraber aralıyoruz. Bu projeyle Anadolu'nun kalbini Karadeniz'le buluşturuyoruz. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde iki bin iki yılından bu yana demir yollarımızı bir devlet politikası olarak ele aldık ve ülkemizin dört bir yanını modern, hızlı ve güvenli demir yolları ağlarıyla donattık, donatmaya devam ediyoruz. Son yirmi üç yılda demir yollarımıza yaklaşık altmış dört milyar dolarlık yatırım yaptık. iki bin iki yılında yaklaşık on bir bin kilometre olan demiryolu ağımızı, uzunluğumuzu iki bin yirmi beş itibarıyla iki bin iki yüz elli bir kilometresi yüksek hızlı tren ve hızlı tren hattı olmak üzere üç bin kilometre ekledik. Demiryolu ağ uzunluğumuzu böylece on üç bin dokuz yüz on dokuz kilometreye yükselttik. Sayın Cumhurbaşkanımızın demiryolları için çizdiği büyük vizyonun ışığında çelik raylarla örülmüş bir geleceği inşa etmek için yeni projelerle, kararlılıkla hep beraber yolumuza devam ediyoruz. Bugün Kırıkkale, Delice, Çorum arasında inşa edilecek hızlı tren hattının temelini atarak bu büyük vizyonun yeni bir halkasını daha hayata geçiriyoruz. Şimdi bunun devamına Delice'den başlayarak Çorum, Merzifon'u da geçip Samsun'a ulaşacak iki yüz doksan üç kilometrelik yeni hızlı tren hattının yüz yirmi kilometre Delice Çorum kesimini hayata geçiriyoruz. iki yüz kilometre hıza uygun bir şekilde planlanan bu hattımız tamamlandığında Ankara, Kırıkkale, Çorum arasında kesintisiz hızlı tren bağlantısı sağlanacak ve Çorum-Ankara arası sadece bir saat on beş dakikaya inmiş olacak. Hattın devamındaki yüz yetmiş üç kilometrelik Çorum, Merzifon, Samsun kesimlerinin de tamamlanmasıyla Ankara-Samsun arası seyahat süresi iki buçuk saat olacak. Yılda on iki milyon yolcu ve on dört milyon ton yük taşınarak Karadeniz'in Dalgalarını Akdeniz'in limanlarına inşallah ulaştırmış olacağız. Samsun Limanı'yla Mersin Limanı'nı birleştiren bu demiryolu koridoru İstanbul ve Çanakkale boğazları üzerinden yük trafiğini hafifletecek, Türkiye'yi küresel ticarette bir lojistik süper güç haline de getirecektir inşallah. Bizim hızlı trenimiz Allah'ın izniyle Ankara'dan, Kırıkkale'den yola çıktı. Hızlıca Çorum'a, oradan Merzifon'a, oradan da Toptepe'yi açtı mı doğru Samsun'a. Çorum'la Samsun arasını yatırım programına teklif ettik. Bütün bu konuyu takip eden siyasetçilerimizle, S T K'larla, iş insanlarımızla takip edeceğiz. İnşallah hedefimiz bu sene yatırım programını alıp onun da ihalesini önümüzdeki sene yapmaktır. Hedefimiz bu. Bunu da hep beraber dediğim gibi takipçi olacağız. Biz de burada hemen solumuzda, hayırlı olsun, hemen solumuzda uzun tünellerimizden birisi bin altı yüz yirmi metre uzunluğunda portal yapısında hemen burada şatkrit betonuyla beraber şöyle işçi kardeşlerimi görüyorum. Arkadaşlar sizlere kolay gelsin diyorum. Şöyle arkadaşları evet gördük orada. Biz de buradan bütün heyetimizle beraber butona basarak temel atma törenimizi tamamlamış oluyoruz. Buyurun. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.